Herkese merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine değişik güzel bir modelle geldim. Modelimizin ilmeklerini attım. Birkaç diş de haroşa ördüm. Hemen modelimizin yapılışına geçeceğiz. Modelimizin ilmek sayılarını üç ve katları olarak atalım. Artı iki ilmek de fazladan atalım arkadaşlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Kanalıma ilk defa geldiyseniz bana destek amaçlı abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Şöyle bir iki diş haroşa ördüm. Siz istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz alt kısmına. Ben size örnek göstereceğim için böyle birkaç diş e, haroşa ördüm ve hemen modelimizin ön yüzünden modelimizin yapılışına geçiyorum. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İpliğimi arkaya aldım. Modelimizin ilk sırasında bütün ilmekleri düz örüyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ilk sırasındayız. İlmeklerin hepsini hiçbir işlem yapmadan tamamen düz örelim. Arkadaşlar üç buçuk milimlik şiş kullandım. İpliğim orta kalınlıkta bir iplik. İlk sıramı tamamladım. İkinci sıramıza geçtik. Modelimizin arka yüzündeyiz. İkinci sırasındayız. İlk ilmeğimi boşaldım. Bu sırada da bütün ilmekleri ters örüyoruz. Burada da hiçbir işlem yapmayacağız. Tamamen ters öreceğiz. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi şimdi şekillendireceğiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Şimdi ilk ilmeği boşaldıktan sonra burada bir, iki, üç tane ilmeğimiz var. Şu iki ilmeği bırakıyoruz. Üçüncü ilmeği örüyoruz. Bakın bu şekilde düz olarak ikinci ilmeği örüyoruz. İlmeğimizi hafifçe uzatıyoruz. Daha sonra bıraktığımız iki tane ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki. Diğer ördüğümüz ilmeği de bırakıyoruz. Tekrar bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz.
İlmeğimizi hafifçe uzatıyoruz. Diğer iki ilmeğimizi de örerek, düz örerek başta ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi bakın bu şekilde aradan, boşluktan değil de bu şekilde örüyoruz. İlmeğimizi hafifçe uzatıyoruz. Daha sonra iki tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Ördüğümüz ilmeği de bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. Diğer iki ilmeğimizi de düz örüyoruz. Ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi hafifçe uzatıyoruz. Diğer iki ilmeğimizi de örerek başta ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz ve kenar ilmeğimizi de örerek modelimizin ilk sırasını tamamlıyoruz. Şimdi örgümü çevirdim. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümü çevirdim. Şimdi modelimizin bu yüzünde, yani ön yüzündeyiz. Yine bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hiçbir işlem yapmayacağız. Modelimiz dört sıradan oluşuyor arkadaşlar. üç sırasını tamamen düz örüyoruz. Yani terslerde ters, düzlerde yani ön yüzde de düz öreceğiz. Sadece bir defa model kuruyoruz. Onun dışında üç sıra tamamen düz örüyoruz. Şimdi ikinci sıramı da ördüm. Modelimi çevirdim. Modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmekleri burada da ters örüyorum. Evet, son ilmeğimi de ördüm, örgümü çevirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi bir model daha kuracağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi boşa aldık. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. İlmeğimizi hafifçe uzattık. Boşaldığımız, yani boş bıraktığımız iki ilmeği örüyoruz ve ilk önce ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. İlmeğimizi hafifçe uzatıyoruz. Diğer iki ilmeği örüyoruz. Başta ördüğümüz ilmeği bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi örüyoruz. İlmeğimizi uzattık. Diğer iki ilmeği ördük ve başta ördüğümüzü bıraktık. Yine üçüncü ilmeğimizi ördük. İki ilmeği de ördükten sonra bırakıyoruz. bir, iki, üçüncü ilmeğimizi ördük. Aradaki iki tane ilmeğimizi de düz olarak ördük ve ilmeği bıraktık. Kenar ilmeğimizi de ördük ve ikinci modelimizi de kurmuş olduk. Şimdi bundan sonra bu yaptığımız işlemlerin tekrarını yapacağız. Yani üç sıra hiçbir işlem yapmadan arkada ters öreceğiz. Önde de düz öreceğiz ve tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kuracağız arkadaşlar. Ee, bu daha çok yeni olduğu için pek anlaşılmıyor zaten. Ben büyük bir parçada çalışmıştım. Onu size göstereyim şimdi. Şöyle kırmızı renkle çalışmıştım kamera arkasında. İnşallah ışıktan da yansıma yapmıyordur arkadaşlar. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Dediğim gibi alt kısmına dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben buna bir ters bir düz koymuştum. Modelimizin arka yüzü de bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Bu modelden neler yapabilirsiniz arkadaşlar? Bu modelden yelekler, hırkalar, süveterler yapabilirsiniz. Atkılar yapabilirsiniz. Ee, bebek yelekleri, bebek hırkaları yapabilirsiniz. Bebek bereleri yapabilirsiniz. Yani birçok yerde kullanabileceğiniz oldukça basit, gösterişli bir model arkadaşlar. Umarım siz de modelimizi beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.